Merhaba, benim adım Muhittin.
Oho Muhittin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, evet bugün sen yemek istemiştin, değil mi?
Evet.
O zaman meyve suyu alalım.
Yaşasın.
Al sen de iç.
Nefis. Aa, götürdü hemen.
Ee, ben içtim.
Suya girdi, boğuldum. Yardım edin. Can kurtaran yok mu?
<laughs> Yo yo, ben yüzmeyi biliyorum Muhittin.
Aa, ah, kurtuldum.
Muhittin, gelsene.
Kayboldum.
Ya Muhittin. I Q seviyesi düşük ya.
Ne?
Yok bir şey.
Tamam.
Hamakta sallanmak ister misin?
Aa, tamam. Çok güzel. Sana. E, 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 e. Dandini dandini dostlarına. Hmm.
Ee, evet. Hangi e, şapkayı takmak istersin Muhittin'cim?
Bakayım.
Hepsi var.
Hmm, piti piti, kırmızı piti.
Param çok.
En ucuz hangisi sana?
Hayır, sen de beğenirsin.
Elmaslı olsun.
E,
Para az, para az.
e, Mu- Muhittin.
Bakayım. Şu. O, o hiç güzel değil, iğrenç. Oo, harika. Gitarıma da uydu. Bu olsun, bu olsun.
Ben bunu istemiyorum. Bunu takalım.
Oo, rengi hiç güzel değil.
O zaman bu.
Hayır, çok büyük.
Bu.
O ne be, kızların gibi.
Bu.
Rengi güzel değil.
Bu.
İyi, kafama sanki bir şey oturmuş.
Bu.
Aa, bu yazda sıcak olur. Geç.
Bu.
Eh, peki bu olsun.
Yok bu.
Ya sen de ha.
Evet Muhittin, bu büyük olmuş. Ben takacağım onu.
Peki dönüşümlü takarız.
Tamam. Dans edelim mi?
Olur.
Tamam. Aa, dez dez dez.
Ben niye ben, ben niye hareket edemiyorum? Aa, ben oynamayı bilmiyorum.
Muhittin, acıktın mı?
Biraz.
Tamam, yemek.
Hamburger yiyelim ya.
Sana zararlı olmaz.
Hmm. Pizza.
Ya bekle be.
Tamam.
Hamburgerle pizza aynı şey zaten.
Hayır.
Aynı şey.
Ne yapalım? Kuru fasulye mi?
Muhittin.
Ha.
Sağlıklı şeyler yemen gerekiyor.
Tamam.
Bekle, sana mama koyacağım.
Köpek miyim ben?
Ne alaka, kedi de mama ya. Ay, sen iskelet. Ee, paramı bitirdim Muhittin.
Hayır.
elli param kaldı.
Fakir oldum.
Muhittin, sana bir şey demek istemiyorum. Al.
Oo.
Eee.
Ne oldu ya?
İğrenç yiyorsun ya.
Ama çok acıktım.
Git.
Tamam.
Ben de yiyeceğim.
Sen de para kalmadı, aç kaldım.
Süt.
Süt içeceğim.
Burada ne var?
Su.
Evet.
Bulaşıkları biz mi yıkıyoruz?
Sen yıkacaksın. Aa, Muhittin görmesin.
Hı?
Muhittin yok bir şey.
Aa!
Muhittin bir şey yok.
Peki. Şimdi yapalım?
Oh.
Parka gidelim mi?
Parti mi?
Park park. Salıncağa binelim var mı?
Yok ki.
Aa,
Muhittin paramı bitirdin ya. Af.
okula gidelim.
Okul var tamam.
Oley.
Aa.
Aa, şey. Dans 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 dans. Aa, kaçtı.
Abuzittin mi?
Hı? Abuzittin benim amcamın oğlu.
Nasıl amcanın oğlu?
Amcamın oğlu bilmiyor musun sen?
Aa! Oyun donuyor. E, okulda ne yapacaksın?
Okumayı öğreneceğim. Okulda ne yapılır?
Aa, Muhittin girmiyor.
Ha?
Giriyor, bekle tamam. Şaka yaptım. Heh, girdik.
Ya çok tatlı bir yer okul.
Hayır, ben sevmiyorum.
Neden?
Ee, büyüyünce öğrenirsin.
Peki.
Bak burada insanlar da.
Aa, bir sürü arkadaş var burada.
Mu <clears throat>
Evde canım sıkılıyor biliyor musun? Benim okul çok güzel.
Muhittin sana bir şey göstereceğim.
Ha.
Bir tane bug var, onu göstereceğim. Bak çıplak oldu.
Aa, kapat gözünü, kapat kapat. Ayıp ayıp. Çabuk üstüne bir şey giy.
Ya bekle tamam giyeceğim. Bak giydim.
Hani çıplak. Hayır, okula çıplak gelmiş.
<laughs>
Güvenlik. Güvenlik.
Muhittin sus.
Ya çıplak var burada. Ayıp ayıp.
Aa, burada bir şey daha alabiliyoruz.
Üstüne bize yapıyordun çabuk.
Param yok ki.
Mücevherin var.
Mücevherimi harcamak istemiyorum.
Ama çıplak geziyor. Bunu kovun buradan. Bak herkes şaşırdı çıplak görünce.
Ya bu da kel.
Kafası kel.
<laughs> Ben de kelim.
Onu komple geri gel. Aa, çok ayıp ya.
Bunu giyelim.
Heh, tamam.
Kelliğime de çok yakıştı ha.
Kel kız oldu.
Aa, okuldan çıktım.
Çıkalım bence de. Okulu sevmedim. Çıplak çocuk var.
Ne demeye çalışıyorsun sen bana?
Sana bir şey demiyorum. O sen miydin ya?
Evet.
Aa, ben onu başkası sandım.
Seni döverim ya. Muhittin bir, bir gün bir de sen de bu e, oyunda buraya videolarımız çıkacak değil mi?
Evet. Zengin olacağız. Ünlü Olacağız. Herkes bizi tanıyacak.
Muhittin sus, YouTube'dan para kazanıldığını bilmiyorlar.
Ha?
Evet sus.
Tamam.
Arkadaşlar biz tamamen hiç para için istemiyoruz. Tamamen ünlü olmak için.
Evet. Ünlü olmak istiyoruz. Ünsüz olmaktan bıktık.
Bak burada Özgü T V'nin de video. Bizim niye videomuz çıkmıyor değil mi Muhittin?
Evet, bizim de videomuz çıksın lütfen.
Hı.
Ne olur. Yazık bize. Ee, ne oldu şimdi?
Ağlamaya gidiyorum.
Ağlama yeri mi var? Nerede?
Muhittin gelme.
Tamam.
E yine geliyorsun.
Ne yapayım?
Gelme.
Yukarı çıkıyor.
Ya gelme.
Hayır, intihar etti.
Muhittin.
Ha?
Kayboldun.
Aa.
Muhittin sen yüzme biliyor musun?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
E, bence emin değilsin. Bir, gel bir dönü.
Hayır. Hayır. Lütfen.
<laughs> Cumburlop hadi.
Korkuyorum. Hayır. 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 Hayır.
Ben kaçıyorum.
Hayır, beni bekle. Ben burada kaldım. Köpek balıkları beni yiyecek.
Of. Sonunda kurtuldum ya. Aa, Muhittin sen ışınlanabiliyor musun?
Ben geldim. Evet. Çok, ben çok yoruldum.
Allah'ım bir kurtulamıyorum.
Uyuyalım mı biraz?
Tamam o zaman videoyu bitirelim mi? Sen de uyuyorsun.
Tamam.
O zaman arkadaşlar.
Bana iyi uykular.